Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Seminalara gittik, yani kuzenlerime. O dedi ki yüzü oyuncu tuvaletten kaçış oynayalım dedi. Şu Semos 2334 yazan Semina.
Bak bekle bekle, seninle konuşuyorum.
<laughs> Tamam. Semina bu oyunu ben bilmiyorum, sen nasıl yapıyorsun? Ha, Doğru.
Gel benimle. Bekle. Ben yerleri biliyorum. Gel benimle.
Heh.
Gel benimle.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu aman bekle. Aa, beni bekle bak, diğer yerin hepsini biliyorum. Diğer yerin hepsini biliyorum.
Evet şu. Evet.
Gel benimle. Gel lan benimle.
La. Oğlum kaçtın ki.
Ha, değişmiş ama ben girdiğimde başkaydı. Ben girdiğimde başkaydı.
Evet değişiyor işte zorluk.
Lan niye değiştin sen?
Aa. La.
Sen neredesin? Ha, buradasın.
Ah, ah, ah.
Hadi ilerlesene bir.
Hadi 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 hadi. Oğlum, oh, ha, bura bura bura.
Evet bak, herkesten kopya çekebilirsin.
Ah. Hiç şey yapmadan. Evet.
Evet çok Böyle bak, böyle zekileri çok seviyorum işte ya.
Gidiyor Semina. Adamlar
Drone getirdi birisi. Birisi drone getirdi.
Oğlum
Drone'la bize yardım etsene mal
Oğlum drone <laughs> drone'u boş ver, biz kendimiz gideriz.
Ama drone mu? Ki hangisinin doğru olup olmadığını bilebiliyoruz.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı.
Evet.
Ve abone
Oğlum oha. Ne kadar düz var.
Az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum.
Evet. La, oğlum beni itmeyin. İtiyorlar beni.
Aa, buradan gel.
Heh.
Gitmek nasıl oluyor lan?
Bak şöyle üstüme çıkıyorlar, sonra başka kişiler de üstüme çıkıyor, sonra itiyorlar.
Lan ben insanların içinden hayalet gibi geçerken onlar nasıl seni itiyor?
Oo, doğru bilmiş.
Ben birkaç kez doğru demiştim. Ha bak bak, bize yardım etti. Bak böyle yardım ediyorlar işte.
Evet oğlum ama drone boş ver, biz kendimiz gidiyoruz.
Bak yine bak yardım etti bize.
Şu an Seminarla birlikteyiz arkadaşlar.
Yardım etti. Yine yardım etti bize.
Oğlum drone camı kırıyor ki.
Yine yardım etti.
<clears throat> Heh.
Aa, iki kere yardım etti.
Oy.
Aferin drone'cum. Hadi devam et. Böyle başarılarını diğer başarılarını da
Heh, heh, heh. Doğru yer burası o zaman. Drone bize yardım ediyor.
Evet arkadaşlar hadi gelin. Drone'cum, drone'cum yardım et bize drone'cum.
O drone nasıl alıyorlar oğlum?
Ha, bak şu aşağıda var. Yukarıda bir tane ödül veriliyor.
Ha bura bura. La, ne yapıyorsun drone?
Ay lan bitirmeyin beni.
<laughs> Oğlum drone. Nereye uçtu lan drone?
Bir saniye Tufiş. Götümü lazer batırsana. Aa, götüm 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 götüm.
Al.
Ulan eşek seni.
Ha ışınlanma.
Drone yardım etsenize. Yardım etsene bana drone. Hey drone. Aa drone, teşekkürler drone. Aa, teşekkürler, hadi gelin.
Drone ne yapıyorsun?
Drone bize yardım etti. Gelin burası.
La oğlum.
Lan mal gibi düştü bir de.
La.
<laughs> Lan ben de düştüm. Ben de düştüm. Tufiş hemen.
Lan oğlum ya.
Neredesin Tufiş? Tufiş neredesin sen?
Lan.
Neredesin Tufiş?
Alttayım.
En altta mısın? Ha, tamam hadi yukarı çık. Bekle bekle. Bir şey var. Bekle, yukarı çık. Aşağı in ve bir şey gördüm ben. Hani çarka gel, çarka gel.
Ah tamam.
Çarkta çevir var. Bak çevire bastım ben. Aa çevriliyor hakikaten, çevriliyor.
Aa bende de evet.
Bende ne çıktı?
Ya ne geldi bana? 100 altın geldi galiba.
Bana da 100 altın geldi.
<clears throat>
Bir daha, aa, bir daha çevirebiliyorum. Bir daha çevir.
Oha.
Ya bu bilerek 100 altını bir istiyor.
Aa 1000 altın geldi bana.
Bir döndürme 1000 para.
1000 para istiyor evet.
Lan gelsene bak şuradaki dronlardan satın alabiliriz.
Lan oğlum.
Bekle 1500'müş. 1500'müş. Hadi bir daha çevirelim. Öyle drone alıyorlar demek ki. Alıyorlar yani.
Evet. Oğlum 2500 altın geldi bana.
Bekle lan. Şunu alacağım şuradan. Hemen şu drone'u al. Drone al. Drone drone.
Oy 1000 altın en azından şanslıyım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar çark çeviriyoruz.
Çevirmeye gerek yok. Şuradan drone al.
Bakayım.
Sen birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Birler, yüzler, onlar, binler. Lan binlerdeymiş şimdi. Hep bine denk getiriyor bu.
15
Değil mi? Hep bine denk geliyor.
<clears throat> drone için 15.000 puan istiyor.
Evet bak buradan alabiliyoruz. Çarkı çevirip drone al lan. Drone. D U R O N. Drone. Çarkı çevirip
<clears throat> Evet. Uş, 100 altın geldi ya. 100 altın çok kötü oğlum.
neyse hiç vermese bana ya. Öf ya.
Ya 100 altın.
Bana hep 100 altın getiriyor bu. Başka şeyler de katıyor ama bak şimdi mesela bir yerde duruyor ya.
Oy, 1000 altın en azından iyi.
Hani bir altın mı? Bir yerde durdu ya. Sonradan geri geliyor. Geri geliyor.
Oğlum o 1000 altın. 1000 altın. <gasps> Tabanca geldi. Tabanca geldi.
Tabanca mı geldi?
Evet.
Bekle.
Lan kazıklamışlar oğlum bizi.
Evet bak ben söyledim. Bir de bine gelince eksiliyor paramız. Bak bine gelince 9900 oluyor. Gel neyse gidelim ya. Biz bu şekilde alamayız.
Evet ya arkadaşlar, biz gidiyoruz buradan.
Gel. Gel Tufiş'cim, gel kuzenim, gel tatlım, gel balım, gel aşkım.
Heh. Gel bağlım, gel bağlım.
Gel bir tanem, gel sevgilim. <laughs> Sevgilim dedim. Ben seni çok sevdim.
Oha. Oha, bro çok iyi biliyor.
Ben seni çok sevdim. Bir gün ağlamaktan. Sen beni çok sevdin.
Ama şimdi ağlayacak bro. Heh, ağlamadı.
Ağlamadı bak.
<clears throat> Lan.
Tufiş ağlama, tufiş ağlama, tufiş ağlama, tufiş ağlama.
<clears throat> Diyen kendisi olur kardeş.
Yo ben olmadım.
Bak fake atıyorum, fake atıyorum bak.
Olmadı ağlıyor. Ama bende tamı tamına 1000 elmas var bende.
Bak oy.
Çok öyle var. Ben bir keresinde girmiştim oyuna, öyle çok yetenekli var.
Fake at. Aa, <laughs> fake atmaya çalıştı gitti.
Baksana acayip yakınlaştı.
<clears throat> Ha, şimdi buraya kadar gittik.
Lan nasıl prosunuz siz? Sen Tufiş yüzümü görüyor musun?
Hatırlamışlar. Bak fake atacağım Semina. Bak fake atıyorum, fake atıyorum.
Fake at bakayım. Fake at da düş. Fake at da düş.
Fake fake atıyorum, fake atıyorum. <laughs> Aa, drone.
Drone gel de bize yardım et. Drone yardım et. Drone yardım et.
<clears throat> Drone önümüzü kır, önümüzü.
Evet drone yardım et bize. Hadi gel.
Abicim drone'a binseniz bir şey olmayacak.
Lan drone yardım etsene.
Heh.
Eşek sıpası drone. Ya yardım et drone lütfen ya. Ya gitme drone.
Az kaldı zaten. Az kaldı.
İnsanları en başa götürdüler.
Semina Ela. Bir daha drone'a binmem ben. Aa bak.
Dronelar gelsene. Burada ne kadar cici yerler var. Gördünüz mü? O drone üzerine binmeliyiz galiba.
Ah ah ah. Buraya atlayacağız.
Bekle lan, ben drone'un üzerine bindim ben. Aa, drone'un üzerine bindim, gidiyorum.
Ah.
Gidiyorum. Sona doğru ilerliyorum.
O seni.
Drone'a bindim. Drone'a bindim, sona doğru ilerliyorum.
Ana. Ah gelin beyler bura.
Drone beni sona bıraktı.
Ne?
Evet. İstersen bak ekranımdan bak. Sondayım.
10 15 binlik sandığı aç. Heh.
Ne oldu şimdi? Hiçbir şey değişmedi. Sandık bana ödül vermiyor.
15 bin, 15 bin veriyor. O 15 bin ne?
Lan bana niye ödül vermedin? 7000 ödül vermedi. Ödül vermedi bana.
7 bin verdi çünkü yarısına geldin. Yarısına gelince 7 bin veriyor.
Aa, 7000 verdi hakikaten. 7000 verdi. 7000 verdi. 7000 verdi. 1 lira, 10 lira, 100 lira, 500, 10 bin lira.
Oğlum kim bilecek?
Aa, acaba bir saniye bekle. Burada zorlaşıyor. Drone gelsin.
Hemen drone çağırırım. Drone, drone.
Oy.
Ben aşağı atlıyorum Tufiş drone almak için. Sonradan seni alacağım, tamam mı?
Aa, drone geldi bize.
Lan aşağı atlayamıyorum. Buradan geliyorum.
Lan lan beni de drone aldı oğlum.
Ya Tufiş ya, burada durumlar acayip kötü.
Oğlum drone beni de aldı. Görüyor musun lan beni?
Asıl kötü şey drone beni alıp aşağı götürmesi gerekiyor.
Oğlum beni de yukarıya götürüyor.
Ya drone lütfen beni alıp da aşağı götür.
Ya. Oha! Oha! Lan seni 7000'lik sandığa bıraktı, beni 15.000'lik sandığa bıraktı.
Ya Tufiş ya, aşağı inmeye bir bak, bir denesene, aşağı inmeyi bir dene.
Öyle den.
Aa, yardım edin. Lütfen yardım edin.
Oğlum ben 15.000
Lütfen aşağı indirin bizi. Ki drone alabilelim. Lütfen aşağı. Al, ya gitti giriyor. Burada drone mu koyacağım?
Oğlum bu 15.000'i ben nasıl alacağım?
Drone, drone. Aa, drone bize yardım etti. Drone bize yardım etti. 15.000'e girmemiz için. Dronecu, tatlı drone.
<clears throat> Oğlum nereden alıyor o zaman?
Hadi drone.
Saniye ışınlan, sen gir, ben girmem.
İlk başı bir saniye lan. Ben niye bunu akıl edemedim ki? İlk başı
Allah kahretmesin.
drone'un üzerine bindim bir tane drone. Aa, beni de 15 binliğe götürüyor.
Allah kahretmesin ya.
Ne oldu?
Abi en başa ışınladı beni ya.
Lan beni yukarı çıkartıyor. Lan düşürtme beni. Oo!
<clears throat>
Tufi şuradaki şansa bak. Aa, öldüm ben. Şuradan da öldüm, buradan da öldüm, buradan da öldüm. Ha, şuradan da öldüm. En başa ışınlan Tufiş, elindeki 7000'lik para var ya. O parayla drone alalım. Gel gel drone alalım. Aa, ben drone aldım, drone aldım vallahi.
Oğlum bana ya oğlum ya bana hem para vermedi, hem 15 binlik vermedi, hem de beni en başa
Tufiş neredesin sen? Neredesin sen? Bak ben drone aldım.
Sana da para vermemiş.
Bana para vermişti. Drone üzerine bindin mi sen? Drone üzerine bin. Tufiş bin.
Drone alacağım, drone.
Drone kaç paran var senin?
1300. Senin?
Yok.
Senin?
2000 kaldı da. Tufiş bak şimdi buralarda bir yerlerde bir tane drone var ya ortada. İşte o drone'un üzerine bin. O drone benim.
Ay. Ay.
Anladın mı?
Ha, bu mu?
Düşersen yeniden seni desteklemeye geleceğim.
Lan.
Lan ne yaptım ben? Pardon.
<clears throat> Oğlum.
Tufiş bin üstüme.
Help me, help me. <laughs> Ha, bindim bindim.
Tufan bin üstüme.
Çok biraz dikkatli sür ki üstünden. <gasps> Lan!
<laughs> Kaptanı çok kötü seni kafasını
Arkadaş Semina bizi. <laughs>
<laughs> Tufişi kazıklama. Şok şok şok.
O
Tufişi kaçtı.
Az.
Tufişi kazıklıyor.
Arkadaşlar Semina ne yapıyor şu an bize? Heh, al.
Bak.
Birisi daha geldi drone'un üstüne.
Evet. Ben şöyle gideyim. Drone sürmekte pek profesyonel değilim bugün.
Canla diye biri daha geldi, Canla.
Oyun oynuyoruz da. Çok komik bir şey. Lan yukarı çıkıyorum.
Lan al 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 lan!
<laughs>
Ne yaptın?
Peki peki. Neredesin Tofiş?
<laughs>
Tofiş bak buralarda bir yerlerde. Şu bak şu drone alınan yerlerin oradayım ben. Bin üstüme. Lan başka birisinin üzerine binmişsin. Bak ben şuradayım ben.
La oğlum bizi reset.
Tofiş bak ben buradayım, ben buradayım, bak ben buradayım.
Oha. Oğlum kaç?
Bin benim üzerime, bin benim üzerime.
Ha bu mu?
Ha bindim bindim. Hemen yukarı çıkartayım size. Ay pardon canım, pardon.
Başka
<laughs>
<laughs> kaçtı efendim?
Tofiş. Atlayıp da gelsene. Vallahi bu sefer bir kaza çıkmaz söz.
Oğlum eğer bir daha kaza yaparsak videoyu bitireceğim çünkü 14 dakika oldu.
Tofiş.
Efendim?
Tofiş gel.
La
Tofiş üzerime bin, köşedeyim köşedeyim.
köşe köşe. Lan
Tofiş üzerime binmedim ben. Sizde kim yok?
bu mu? Bu. <laughs>
Bak böyle hafif havada.
La.
Şu pembe kadının oradayım.
<laughs> Oha.
Pembe kadının oradayım. Bindin mi üzerime?
Pembeli. Pembe.
Pembe kadının oradayım.
Ah. La. Oğlum birisi bizi bindiriyor sonra.
Ya benim üzerime binersen olur. Aa bak yanına geleceğim şimdi. Yanına geleceğim. Bak şimdi. Bak yanındayım.
Oğlum ben.
Yanında bulunan drone.
Aa, oğlum başka birisi.
Ya bak.
Ya bak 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 bak.
Neredesin? Tofiş Allah aşkına bak buradayım. Buradayım. Benim üzerime bin. Bir saniye aşağıdan indim. Bindirme şu drone'a.
Ah, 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 tamam.
Bin benim drone'a. Bindirme.
Ha, bin, evet.
Ben yan uçuruyorum sizi. Pardon. Pardon.
Pardon efendim.
Düşmedin değil mi? Yok düşmedin.
<clears throat> Evet düşmedim.
Gözüm hep sende.
Tamam.
Aşağı ineyim lan. Bu uçak kuzenim için özeldir.
Aşağı inme bence.
Ha, yukarı
Oğlum lan lan. <laughs> Hepsi düştü, bir tek ben kaldım.
Seni de götürüyorum.
İn şimdi burada. İn burada.
Evet.
Ödüle dokun dokun. Ödüle dokun. Dokun dokun dokun. İyice bir dokun. İyice dokun.
<clears throat> Heh, verdi sonunda.
İyice dokun. Bakayım verdim mi?
Verdi evet.
Bekle, bu kadar ödül sana yetmez. Bekle seni diğer...
15 bin niye? 15 bin niye?
Evet, oraya götüreceğim.
Lan!
Aşağı mı düşürdüm seni? Merak etme. Bak nerede doğdun.
Başlangıçta doğdum tekrar.
Ama bak neredeki...
Aa 7000'lik sandığın orada doğmuşum.
Evet.
Çünkü checkpoint aldım. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya bu dronları kullanmak da acayip zor ya.
Zor yani evet. Lan!
<laughs>
<laughs> Allah'tan küplerin oraya düşmedim yoksa
Tufan, Tufan yahu ben size yolu göstersem. Lan Tufan neredesin? Ben en baştayım. Hemen düş aşağı. Düş aşağı. Siktir git lan.
Uf.
Bir saniye hemen size bir güzel barbunya yapayım da.
<laughs> O
Hop.
başka kişiler
Dur Tufiş, Tufiş, dur Tufiş. Neredesin Tufiş? Ben en baştayım.
ben de en baş
Ha, tamam üzerime bin, üzerime bin. Tamam gel.
help help help. Ha.
Gel üzerime bin. Üzerime bin. Aman neyse be. Tamam bin üzerime.
Ha bir <laughs> lan oğlum biri daha geldi.
Tamam bin üzerime. Tufiş bin.
Ha bindim. <clears throat> Şimdi. Lan! Oğlum drone'u da kontrol etmek çok zor oğlum.
Evet. O zaman bekle Tufiş. Ben sana yolları göstereyim. Nasıl fikir drone'la yol gösteriliyordu hani. İn bakayım, drone'la yol göstereceğim ben.
Tamam yol göster.
Pekala. Bakalım.
Evet.
Burası doğru yer. Üzerinde durduğum yer doğru yer. Bakalım.
Lan!
Burası doğru yer değil.
<laughs> Üstüne bindim. Neyse üstüne bineyim de dikkatlice.
Dikkatlice. <laughs> Neredesin?
Dermişim.
Neredesin? Neredesin?
Başlangıç.
Bekle. Bak bu şimdi çapraz olduğunu biliyorsun değil mi? Başlangıçta. Çapraz başlangıçta. Gel. Şurada şu. Burada bu. Bakalım şuna. Ha o sonra bu, sonra bu bak. Neyse ya sen yukarı çıkarsın.
10. Ama dikkatli sür bak. Bak bak. Bak. Heh.
İstersen hiç sürmeyeyim.
Oy. Oy.
Bak dikkatli sürdüm. Bekle Tufiş, sakın ilerleme. Aa bak benim olduğum yer.
İlerlemiyorum evet.
Bak benim olduğum yer doğru yer. Benim olduğum yer doğru.
Ne bakıyorsun?
Bak burası doğru yer.
Lan! Lan!
Aşağı inme sakın. Üstümden in. Üstümden in.
Oğlum başka biri daha geldi.
Üstümden insene Tufiş'im.
İndim evet.
Peki şu orta yer doğru. Orta yer doğru.
Evet geçim. Geçim abi.
Bakalım.
Geçim lan lan. <laughs>
Tufiş niye aşağı Lan çöküyoruz.
Lan lan ne yapıyorsun?
Çöküyoruz Tufiş, çöküyoruz. Lan Tufiş.
Lan lan. <laughs>
Yanlışlıkla yaptım. Tufiş seni 5000 niye götürmek acayip zor. Bir saniye yanına gel.
15 bin.
Aa, ayrılıyor, ayrılıyor, ayrılıyor. Ayrılıyor. İnternet gitti. İnternet.
Ana! İnternet mi kesildi oğlum ya?
Bekle, videoyu durdursaydın. Durdurmadın mı?
Arkadaş ya.
Durdurmadın mı? Tamam bekle, tuvaletten kaçışa girmeyek ya.
Bence videoyu böyle kapatak çünkü çok zor.
Kapat, kapat.
Arkadaşlar
Kapat. Bu videoyu yayınlamayak. Bu videoyu yayınlamayak.
video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı.
Ya videoyu bunu yayınlamayak Tufiş.
Ayı.
Arkadaşlar abone olmayın sakın. Bu videoyu yayınlama işte. Yeni video çekeriz biz. Daha güzelini çekeriz.
Arkadaşlar bu video bu kadar.
Daha güzelini çekeriz ya.
Bu video bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.